Engelsiz Oyunlar serimizden 3 taş 9 taş oyununu inceleyeceğiz. Buyurun Gazanfer Bey.
İnceleyelim bakalım. 3 taş, 9 taş. Bu bölüm 9 taş oluyor galiba.
9 taş bölümü. Evet.
Şimdi bizim iki oyuncu oynayacağı için oyunumuzu benim tarafımdaki taşların tepesi üstü düz konumlanmış bir şekilde.
Evet. Tepesi düz.
Bunu gayet rahat, hissiyatımız rahat arkadaşlar.
Evet.
Yuvalarına da yerleştirmemiz, yuvalarından çıkartmamız gayet kolay. Karşı taraftaki oyuncunun taşlarını da şöyle bir inceleyelim. Onların da yuvarlak bir şekil aldığını gayet rahat anlayabiliyoruz.
Evet. Buradaki kanallardan da yönünüzü takip ediyorsunuz.
Kanalları kullanarak yönümüzü buluyoruz.
Evet. Evet.
Gayet kullanışı düzgün, erişilebilir bir oyun olmuş. Şimdi taşlarımızı şöyle bir sök tak yapalım.
Tahtanın diğer tarafı da 3 taş oyunu.
Tahtanın diğer tarafına da çevirelim.
Çevirdiğinizde.
Tahtamızın arka kısmında da 3 taş bölümümüzü görüyoruz. 3 taş bölümünü de şöyle bir kontrol edelim. Düz taşlardan aldık. Yerlerine yerleştirelim. Bu taş yuvarlak olduğu için karşı al.
Yine burada da kanalları takip ediyorsunuz. Bu kanalları isterseniz bunlar çocuklarla oynanıldığı için kendinize kalmış bir şey.
Evet.
Renkli boyayabilirsiniz. Ahşaplar boyanabiliyor. Böyle bir özelliği de var.